Ee, merhaba arkadaşlar.
Videoda mıyız?
Bir dakika. Ee, bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Çok özür dilerim ya. Arkadaşlar evet. Arkadaşlar merhaba, bugün size Cihaz oyuncusu. Bir tane sola, sadece sola.
Ay senin lanetli köyün vardı.
Şaka şaka. Arkadaşlar bugün şaka yaptım burada. Bugün of, e, yapı hilelerini göstereceğim. Bir sürü yapı hilesi var. Göstereyim.
Bazıları ters maskeden öğrendi tabii. <laughs>
Neyse arkadaşlar başlayalım, yapı hilelerini yapalım.
Kardan bir tane senin sandalye yapmam vardı. Bir de arkadaşlar benim bir tane yapı hilem var. Bazı bazı serverlarda gördüm, bazı yerlerde gördüm.
Arkadaşlar bir yapı hilesine şaka arkadaşlar, videonun ismini yeni değiştireceğim.
Ben bunu Cirasman'da bir modda gördüm.
Ee, bugün sizlere gizli alanlar, gizli alanlar nasıl yapılır göstereceğim. Ama bir tane arkadaşlar hani tablolu bir tane var ya,
Ya tablolu herkesi göze alan biliyor. Ben
o gizli alanı değiştireceğim arkadaşlar. Şimdi
ters maskeden öğrendim.
arkadaşlar bir tane alan yapın.
Böyle sanki eviniz varmış düşünün.
Eviniz yok da bir tane dağ varmış, dağ. Öyle düşünün.
Daha, daha tablo koysak şüphelenmezler. E, eviniz var diyelim topraktan, fakirsiniz. Ama elmaslarınız varmış.
Neyse bir tane şakacına bir tane eviniz var.
Elmaslarınızı nereye sakladınız onu düşünün. Bir yere koyarsınız.
Elmasınızı bir sandığa koydunuz.
Ben bir güzel alan taktiği var.
Mesela böyle bir eviniz var. Ama böyle bir ev olmaz tabii ki de, sizin güzel evleriniz var.
Bak bu oda diyelim oda.
Arkadaşlar buraya bir tane bunu bırakın. Ve önüne
Ha eğilerek yap.
eğileceksiniz. Böyle.
Böyle tablolarınız var. Ne güzel.
Böyle hop hop hop.
E tablolar birbirlerine girdi.
Ve koydum.
Heh. Creeper tablosu.
Bu tabloda birbirlerine giriyor arkadaşlar.
Ya.
Yine girdi.
Bunlar birbirlerine karışıyor.
Hah.
Heh, güzel oldu. Güzel mi?
Basamak.
Şöyle yaparsak.
Yok tablo olsun, güzel olmasa da olur. Mesela sizin sevdiğiniz bir tablo var. Mesela bunu seviyorsunuz.
Ha. Yaparsak.
Basamak basamak.
E orada tablo olmasın hadi.
Hadi arkadaşlar şöyle.
Olduğu yerde
Kardeşim video uzun sürüyor.
Ha. Ha, tamam arkadaşlar böyle olsun. Böyle bir yeriniz var.
basamak.
Kapı şuradaydı.
Bakın. Kapı şurada değil mi? Allah çok özür dilerim. Şu videoyu kadın da hiç koymamış bir.
Arka, ya basamak orada değil. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ama önceden yapsaydık olmaz mıydı? Ama bu biraz şüpheli durdurtuyor ama.
Dur ya. Kapı nerede? Diğer yandaydı. Ben biz, biz bile giremiyoruz. E buradaymış. Neyse arkadaşlar bunu yapabilirsiniz siz.
Ve biz yapamadık.
Şimdi sıradaki.
Sıradaki gizli alanımıza geçebiliriz. Arkadaşlar bu gizli alanımız çok müthiş. En sevdiğim gizli alan.
Be, be.
Yani siz de beğenirsiniz inşallah. Ee, Pahalı Minecraft oynuyorsanız e, hani böyle bir dakika görünmez blok var ya, yani sahte blok.
Yapabilirsiniz.
O modu diyerek yapabilirsiniz bunu da. Şimdi ilk önce e, bunu lavdan yapamazsınız arkadaşlar, imkansız. Yine de siz bir deneyin. İlk önce arkadaşlar aşağı doğru kazın. Kazdınız mı? Buraya bir tane koy. Bu da ben yanlış koydum.
Yani bu Cirasman'da olmuyordu. Cirasman'da olmuyordu.
Böyle yapacaksınız.
Ben bu Cirasman'da oluyor muydu?
Şöyle.
Sadece palma. Oo, Cirasman'da da oluyor.
Gizli, gizli alanınız var.
Peki peki içine nasıl çıkacağız?
E şimdi nasıl çıkacağız?
Uçarak.
Arkaya bahçeye bir yer yaparız.
Arkadaşlar şöyle bir şey yapın. Ne yapın biliyor musunuz? Buradan kırarak çıkın. Şurayı yine kapatın.
Çok mantıklı.
Güzel bir taktik.
Şimdi
Diğer, diğer şeyimize geçiyoruz arkadaşlar.
o gizli akıt ne? Lavlusunu yapalım mı bunu?
Ya bir dakika.
Olur mu?
Diğer gizli alanımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bu halılardan olmak şeyinde.
Oo ben bu ay, yapı hilesi.
Ay yapı hilesi demeyeyim ki.
Benim yaptığım şeyi mi gördün sen bir kere? Biz oynuyorduk.
Ee, arkadaşlar ben onu gördüm. Gitmeyin.
Halıyı kırarsın, koyarsın.
Heh. Buraya bir tane tabela bak. Ay bu değil.
Tabelasız da ipsiz de olur. Bak mesela evinizde böyle komple
Bakın arkadaşlar içinden geçemiyoruz. Arkadaşlar burayı şöyle yapacağız. Böyle. Bu ipten de oluyor burada. Şimdi arkadaşlar üstünü böyle böyle hop.
etrafına koy, böyle bir halınız var diyelim.
Bir dakika ya yanlış koydum. Arkadaşlar böyle bir halımız var diyor.
Hangi köşeden gideceğinizi bulacaksınız.
Buradan gidiyoruz. Hangi köşeden gideceğinizi anlayın.
Ya bur burayı kıracaksınız. Sonra gireceksiniz, geri kapatacaksınız. Kolay.
Ve arkadaşlar ama buraya arkadaşlar şuradan girseniz daha faydalı olur.
Sonra elmaslarınızı alacaksınız. Bir şey arayacaksınız.
Bu ikisini kırın, sonra çıkın. Hop, burada hiçbir şey yok. Nasıl?
Mesela arkadaşlar.
Ben bir yapı hilemi göstersene.
Ne?
Ben bunu bir tane arkadaşlar bir tane Cirasman'a bir tane mod indirdim. Böyle evler, yapılar koyabiliyorsun. Hileyle yapmadım. İşte ben orada bir, böyle bir yapı hilesi gördüm. Bunu bilenler yorumları yazsın.
Şimdi arkadaşlar bu yapı hilelerle ya da şey
Şu, şu yaprak olsun, ben şu yaprağı, şu yaprak çok güzel bu olsun.
arkadaşlar bunu ıı, şeyden buradan arkadaşlar çift basıyorsunuz, yani eğiliyorsunuz.
Böyle ne çiftli, biz tabletten oynuyoruz.
Evet ama yine shift. Şöyle bir tane koyuyorsunuz, yapı hileniz hazır.
O çiçeğimiz yolda.
Şimdi bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Gizli alan.
O sefer lavlı olsun, yandan içinden geçen son suya gelene.
Arkadaşlar bunu da ben bir YouTuber'ın yine ben.
Ters maske.
Abimi çok seviyorum abi. Ters maskeyi çok seviyorum arkadaşlar. Siz o kanalını tercih edebilirsiniz. Çok seviyorum. Uy. Bir dakika ya. Of. Of. Ah. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi böyle koyun. Şöyle. Böyle bir blok koyun. Şöyle. Acaba böyle bir şey yapın. Bir dakika. Böyle bir şey yapın.
Dayı kınacağım sana ben.
Bu arada kuzenim yanımda. Tabi bu blok neden buraya geldi? Allah! Lav lav lav. Sıkıntı sıkıntı büyük sıkıntı büyük. Allah sıkıntı büyük sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük. Gerçekten büyük. Yana şu. Neyse. Evet arkadaşlar. Yani bunu şöyle yapmayın. Hemen şöyle yapalım. Siz bu bloklardan ne yapmayabilirsiniz. Size kalmış o bir şey. Ya yine mi ya? <laughs>
Dayıcı ne yapacağını bilmiyor.
Arkadaşlar siz sonra görürsünüz. Ben buraları kesin ben yapacağım. Şaka şaka. Hadi ha. Buradan artık dökebiliriz. Tabii içine girmeniz lazım. Tabii buraya gelmeniz lazım. Şöyle kırın. Burayı daha çok olsun. Vallahi ya. If if. Ben niye bunu yapamıyorum ki?
Arkadaşlar bir like'ınızı alacak. Dört tuş bitiyor. Dört tuş dedim de. Arkadaşlar like attığınız bir tuş, abone olduğunuz iki tuş, yanında çan işareti tıkladınız. Üç tuş, bir de tümünü tıklıyorsunuz. Dört tuş. Şuraya arkadaşlar bir tane vagon koyuyorsunuz. Böyle tabanı koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar ama bunu biraz uzak yapmayın. Çok uzak değil. Bilgisayarda daha çok şeyler. Bilgisayarda daha iyi deneyebilirsiniz. Ben bilgisayarda denemeyeceğim. Tabi bu lavlar etrafa saçılmayacak. Böyle bir şey ayarlamanız lazım. Ha, saçılmasınlar. Şimdi arkadaşlar lavın içine girmeyeceksiniz. Ben bir şey yaptım. Arkadaşlar bir şey unuttum. Tabi siz bunu ters maske yapacaksınız. Ya ben bunu yapamadım. Kaç dakika sürüyor burada? on dakika mı? İki dakika biliyor musun? Bunu da dinleyebilirsiniz. Ee, Discord sunucusu da açmadım. Açabilirim. Ve arkadaşlar ama o sunucumuza katılmayı unutmayın. Mod isteyenlere mod yükleyeceğim. Mod istemeyenlere mod yükleyeceğim. Haydi bakalım. Ceme tıkalım. Ama benim gibi baktı çember takalım. Benimki gibi eski sürüm alanlar. Ne işte senin bu? Kim, kimin arkadaşlar ama sunucusuna gelebiliriz. Discord sunucumuza katılmayın. Ben Discord sunucum. Hadi arkadaşlar videomuza geçelim mi? Uy, zaten geçmişiz. Neden ben böyle diyorum? Arkadaşlar kendime bir tane montaj bulurum. Gerçekten bulamadım. Bir tane güzel bir montaj bulayım. Hop.
Love you.
Videonun sonunu öyle yapalım. Ve videomuzun sonunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Oğlum bu, oğlum bu. Neyse arkadaşlar, videomuza like atıp abone olup ve arkadaşlar yorumlara
Bu değil.
ekrandaki şeyi yaz.
Arkadaşlar ekrandaki şeyi yazarsanız çok sevinirim. Ben yine de bir söyleyeyim. Benim yazdığımı kimse okuyamaz. Love Poyraz yazacaksınız arkadaşlar. Love Poyraz ters maske yazacaksınız. Hadi videomu bitirelim. Bye bye. Bir dakika, montajı bulacağım bunu. Neyse arkadaşlar. Bu kadar. Videomuzun sonu. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Böyle.